Evet, mutfak prizlerini yerleştirdik. Linye hattını çektik. Bu linye hattını bir kontrol edelim. Şöyle bir kontrolünü bakalım. Burada bazı çizgilerimiz bu şekilde kalmış. Bunları hemen şöyle boylarını uzatıp kısaltabiliyoruz. Çizginin end point noktasını yakalayıp sürüklememiz yeterli. Bu esnada buradaki bizim yakalama yani o snap'ımız açık olması önemli. Diğer bir husus, burada eğer düzgün bir şekilde yani yatayda ve dikeyde sadece hareket etmek istiyorsak ortho modumuzu da açmamız gerekiyor. Buraya tıklamamız yeterli bunun için. Yine burada Object Snap Tracking yani izleme kısmını da açık tutmalıyız. Şu şekilde yeşil bir çizgi çıktı. Bakın buradan hiza alıyorum. Sonra buraya geliyorum, tıklıyorum. Yine aynı durum şurada söz konusu sanırım. Evet, buradaki çizgilerden bir tanesini silelim bakalım. Ctrl Z diyorum. Evet, bu çizgi diğeri de seçili olduğu için hepsini sildi. Buraya tıkladım. Delete'e bastım. Fazla çizgiyi de sildim buradan. Evet, mutfak linye hattımız da tamam. Şimdi oturma odasıyla devam edelim. Oturma odasının linye hattını da oluşturalım. Mutfak linye hattından faydalanarak tali dağıtım tablosuna kadar devam edeceğim. Buradakileri, bu çizgileri çoğaltarak devam edeceğim. Offset komutunu kullanacağım. Hemen offset diyorum. Offset dedikten sonra herhangi bir noktasından şöyle tıklıyorum. O ne kadar offsetleyeceğiz? 1 milimetre kadar offsetleyeceğiz. Enter'a bastım. Ve tekrar buraya tıklıyorum. Bu 1 milimetre değerini kullanarak burada da devam ediyorum bu şekilde. Buraya tıkladım. Aynı hat üzerinden oturma odası kısmını da tamamlayacağız. Şimdi oturma odası için buradaki ESC tuşuna basarak offset komutundan çıktım. Şuradaki çizgimi şu hatta alacağım şuraya. Bu hatta aldım. Daha şuraya tıkladım. Buradan da 1 milimetre daha aşağıya alacağım. Üzerine tıkladım. Faremi aşağı doğru hareket ettiriyorum. 1 dedim ve bu şekilde burayı tamamladım. Diğer kısımları da düzeltelim. Seçili olan çizgiden çıkmak için ESC tuşuna basıyorum. Buradaki çizgimi seçip endpoint noktasından tutup boylarını kısaltıyorum. Line komutuyla devam ediyorum. ESC tuşuna basarak sonlandırdım. 1 milimetre daha boyunu uzatacağım. Tekrar line komutuyla devam ediyorum.
Oturma odasının prizlerini de yerleştireceğim bu arada. Hemen prizlerimizi yerleştirelim. Şuradaki prizi alarak kopyalayacağım. Bunun için copy komutunu veriyorum. Bu esnada tabii çizgileri de seçmişiz. ESC tuşuna basarak sonlandırdım. Şurada fazladan bir çizgimiz var. Bunu da siliyorum. Bu kopyalama komutu esnasında başka bir nesne seçili olmaması gerekiyor. ESC tuşuna bir kez daha bastım. Bu yüzden copy komutunu tekrar veriyorum. Buradaki prizime tıkladım. Enter'a bastım ve şu uç noktasından tutup bu tarafa doğru taşıyacağım. F8 ile orta modumu kapatıyorum. Kapattıktan sonra şuradaki duvarın tam orta noktasına bir noktasına bir priz yerleştirmek istiyorum. Şuraya yerleştirdim. Duvara birleşik olsun. ESC tuşuna bastım. Buradakini siliyorum. 1 milimetre ön tarafa alacağım. Seçtim. Move komutunu verdim. Şu noktasından tutup faremi sağa doğru hareket ettirip 1 yazıyorum. Ve buradaki linye hattımı oraya bağlayacağım. Bir priz de karşı duvara veya buraya yerleştireceğim. Bunun için mevcut olan prizlerden bir tanesini seçip kopyasını alacağım. Bunu da bu çizginin orta noktasına yerleştireyim istiyorum. F8 tuşuna basarak dikey hareket yapıyorum. 1 dedim ve bu prizden bir tane de hola yerleştirmek istiyorum. Yani buradan buraya geçiş yapmak istiyorum. Bakalım şuradaki prizlerden bir tanesini alabilirim. F8 tuşuna basarak serbest hareket, yani yatay ve dikeyden kurtuldum ve şimdi şuraya hizalayacağım bunu. Şuraya bir buat ve buraya bir buat yerleştirmek istiyorum. Buradaki buatlardan bir tanesini kopyalayabilirim bunun için. Yine şu karşı tarafa da bir priz yerleştirmek istiyorum. Duvarın tam orta noktasına buraya yerleştirdim.
Buradaki prizimizi de yerleştirdik. Oturma odası linye hattını da çektik. Tali dağıtım tablosuna kadar da hattı getirdik. Şimdi sırada şu ıslak zeminlerin yapımı var. Islak zeminleri için etanj priz kullanacağız. Yani şu mutfakta kullandığımız şu prizlerden kullanacağız. Bu prizleri şuradan alalım. Yani buradaki prizlerden herhangi bir tanesini de kopyalayabiliriz. Şöyle copy komutunu veriyorum. Buradan alacağız. Enter tuşuna bastım ve şurasından tutuyorum. Evet, lavabolarda da işte saç kurutma makinesi için birkaç tane, birer tane etanj priz yerleştireceğim. Şöyle boş bir noktaya koydum. ESC tuşuna basarak copy komutundan çıktım. Şimdi rotate komutuyla bunları döndüreceğim. Rotate komutunu verdim. Tıklıyorum üzerine, Enter'a bastım. Şu kısımdan tutup tam olarak şu yönde döndüreceğim. Prizin bir tanesini şu duvara, bir tanesini de bu duvara yerleştireceğim. F8 tuşuna basarak sadece yatayda ve dikeyde hareketi açtım ve şöyle tıkladım. Move komutuyla bunları yerleştireceğim. Tam şu noktasından tutup duvarın ortasına yerleştirmek istiyorum şu kısma. Bunun için F8 tuşuna basarak orta modu kapat. Şimdi yazımızın üzerine geldi. Yazılarımızı şimdilik bir kapatalım. Şöyle kapattım. Evet, bu burada. Daha sonra move komutuyla 1 milimetre duvardan uzaklaştıracağım. F8 tuşuna basarak orta modumu açarak bunu daha rahat bir şekilde yapabileceğim. 1 milimetre yazdım. Enter'a bastım. Aynı prizden şu karşıya da koymak istiyorum. Burası banyo tarafı. Banyo tarafına 2 tane koyabiliriz. 2 tane koymayı düşünüyorum. Copy komutuyla bu prizden 2 tane kopyasını oluşturacağım. Buraya tıkladım. Enter'a bastım ve şuraya tıkladım. Şuraya bir tane yerleştirdim. F8'de orta modumu kapattım. Bir tane de şu noktaya bir yere yerleştirmek istiyorum. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Yakalamak için Shift tuşuyla sağ tuşa tıkladım ve buradan dik yakalamayı, yani perpendicular'ı seçiyorum. Bakalım duvarı yakalayabilecek mi? Yakalamadı. Önemli değil. O zaman şöyle boş bir şekilde şuraya tıklayabilecek miyim? Nokta ile ilgili bir problem olduğunu söylüyor kopyalamada. Evet, buraya koydu. Şurada koymada sıkıntı çıkarttı. Bakalım move komutuyla yerini değiştirebilecek miyiz? And buraya tıkladım. Enter'a bastım. Şöyle Shift tuşuyla sağ tuşa tıkladım. Buradan da perpendicular'ı tekrar seçiyorum. Dik olarak yakalayacak mı? Burayı hala dik olarak yakalamıyor. Bunu anlayamadık. Şuraya bir yere yerleştirebilecek mi? Evet, buraya yerleştirdim. Ve tekrar move komutuyla yaklaştırmaya çalışacağım. Evet, şimdi yakaladım. Bu her iki prizde 1 milimetre duvardan uzaklaştıracağım. Bunun için yine move komutunu kullanıyorum. Birinci prizimi seçtim. İkinci prizimi seçtim. Sonra Enter'a bastım. Herhangi bir tanesinin uç noktasından yakalayıp sola doğru hareket ediyorum. F8'de tıklayarak orta modumu açtım. Sadece yatayda hareket yapabiliyorum şu anda. Ve bu durumdayken 1 yazıyorum. Prizlerimizi de yerleştirdik. Şimdi bunların linye hattını çekelim. Linye hattını çekmek için de bu sefer buradan başlayalım. Line komutunu veriyorum.
Bu şekilde buradan geçsin. Şimdi burada anahtarın üzerinden geçecek mecburen. Şuradan bir hiza alıyorum. Buraya tıkladım. ESC tuşuna bastım ve buraya tıklıyorum. Şuradan da 1 milimetre ileriye uzatıyorum. Tekrar line komutunu veriyorum. Bir miktar anahtara tekabül etmekte. Burada da aynı şekilde ama bu anahtarı biraz öne alabiliriz. Şu hizaya kadar geldim. Buraya tıkladım. ESC tuşuna bastım. Buraya tıkladım. Bu noktası endpoint'e tıklayıp sola doğru faremi hareket ettirdikten sonra 1 yazıp Enter'a basıyorum. Ve daha sonra aşağı doğru devam ettireceğim. Şu noktada bir noktada bırakıyorum. Burayı en son olarak düzenleyeceğiz. Burada bağlantısını yapmadığımız neresi kaldı? Burası kaldı. Bunu da bu hatta bağlayacağız. Line komutunu veriyorum. Şuradan şuraya bağladım. Belli noktalarda buat kullanacağız. Bunun için şuradan kırmızı buatlardan bir tanesini kopyalayalım. Copy diyorum. Buraya tıkladım. Enter'a bastım. Tam orta noktasından tutup taşıyacağım. Buradan, evet, kopyasını buradan alacağım. Orta modum açık olduğu için sadece yatayda hareket edebiliyorum. F8'e bastım ve bundan kurtuldum. Yani orta modumu kapatmış oldum. Şimdi şuraya bir buat yerleştiriyorum. Başka nereye yerleştirebiliriz? Bir de şu köşeye yerleştirelim. Bir de içeride bir buatımız olsun. Buradaki anahtarlarımı da biraz ileriye taşıyacağım. Çünkü bu çizgiye temas halinde oldu. Move komutuyla bunu yapabilirim. Anahtarımın üzerine geldim. Bir kez tıkladım. Enter'a bastım. Orta noktasından tutup biraz ileriye alıyorum. Yine aynı şekilde diğer anahtar için de bunu yapacağım. Move diyorum. Üstüne tıkladım. Enter'a bastım. Orta noktasından tuttum. Şuraya göre hizalayacağım bunu. Aynı hizada olsunlar. Şöyle yerleştirdim. Buradaki çizgimi de buraya birleştiriyorum. Yine bu çizginin üzerine tıkladım. Endpoint noktasından tutup buraya birleştiriyorum. Evet, anahtarlarımızı da bu şekilde yerleştirmiş olduk. Islak zeminler için etanj prizlerimizi de yerleştirdik. Bundan sonraki aşamamızda da buradaki çocuk odasıyla buradaki yatak odası kısımlarının linye hatlarını çekeceğiz.